Life Boat oynuyoruz. Hayatta kalma oyunu daha doğrusu. Hayata geçelim. Evet, başlayalım. O çok iyi. Burası neresi? Hmm, savaşlı bir oyun. Bir dakika. Şimdi şu şekilde. O iyi aşağıdan. Allah. Orada tuzak mı var? O biri görüyor. Baksana artık. Merhaba kardeş. Pardon da senin Ya git bir kardeş. Ne oldu? Oha. Pardon. Bir dakika. Ben nereden duydum? Hmm. Bu ne? Bu, bu ne? Oo. İyi bir yermiş bu arada. Life Boat diye bir yer. Bu ne? Ben, bu ne? Önemli server var. Tamam. Artık buraya bir tane spawn point çektim. Bunun içinde. Tamam abi de.
Bu ne? Oha, bir dakika. Bir dakika, buradan şey yok. Tam kendine özel bir tane yer mi yapmış? Çok iyi. Şuradan aşağı inelim. E burada ne var? Hiçbir şey yok. Tamam. Oha. Oha. Ben kendime burayı alıyorum. Burada da hmm, güzel şeyler varmış da. Burada kalsam. Yok ya, bilemedim. Burada değil. Burası gizemli bir mağara böyle. Yemek kuramam da. Bu ne? Abicim bu ne? Bu ne? Burada bir yer var böyle. Allah. Bu ne? Birazcık karışmaya başladı. Bir dakika. Ben buraya kendim için bir yer bakmaya gitmedim. Demedim. Oha, bir dakika, bir dakika. Sandık var. Büyük sandıklara yokmuş. Tamam, ben burada kalırım. Fakat hmm, yüz yirmi beş dakika sonra mı yapabiliyoruz? Hı. Çok güzel. Ha, bunlar dokunduğum için böyle olmuş. Yok. Ha, koyamıyorum. Dım.
Zaten babam da bana bir şans lazım. Bunu neyse koyuyorum. Çakılı koydum. Çakılı taşı yapabilir miyim bilmiyorum. Burası değil mi? Evet. Yalnız benim hiçbir malzemem yok. Hı. Geldi, niye dondu bilmiyorum. Bir dakika. Bu ne? Allah. Biri mi geldi? Lifeboat'ta mı bilmiyorum. Kırdım. E ne oluyor? Ne ellisi abi? Bu, bu ne? Tamam. Bu ne? İki saattir dolaşıyorum orada. Çıkamadım. Bir noktaya henüz. O bırak. Bu ne? Çonak toprak, çonak toprak. Abi ben... Bir dakika. Şuradan bir kendime... Bir dakika. Hmm. Konteri kuru kapalı. Tamam. Koymadı kolay. Sonsuz. Dostu düşük konulan. Patlar mum koymadı. Doğal yenileme. Hileleri etkinleştir açık. Yani şimdi ben ölemem. Eğer ölürsem başlangıçtan dururum ve buldun mu? Buldu. Aferin bana. Küçücük yerde kaybolmayı başardım. Ne küçücüğü de maşallah. Kocaman kale gibi bir yere girdim.
O bu ne? Bu ne? Ben nereden doğdum? Bu ne? Yok, hiç halt yok. Bu koç. Ee, şimdi ne yapacağım ben? Aa, bir dakika. Bu bu bu. Şunu toplarız yine. Hadi bakalım. Hmm. Bu ne? O ben nereden doğdum? Hmm, buradan güzel bir Nether'a gidebiliriz mesela. Hadi bakalım. Abi. E, heh. Güzel. Ama bu ne? Allah, hayır. Bir, bir dakika, bu kişi buradan böyle kazmış. Hiçbir ad yok. Kaç abi, ben böyle yerlerde birazcık tırsıyorum. Ya. Iron mobilleri Iron bulmuş. Bu ne? Büyük sandıktan hiçbir alt çıkmadı. Bir dakika. Ben burayı bir e, yüz doksan bir dakika sonra işte. Şu tamam. Ne oluyor lan? Son son ha. Üstüm söndü. Tamam. Allah. Niye benim demin orada cam gitti? Hmm, çocuk buradan kazmış. Burada bir yere gitmiş. Buradan ne yapmış? Buradan da böyle şeyler yapmış. Tamam. Oha, bir dakika, bu ne? Bu çocuk da iyice şeyler yapmış fakat o hayır. Oranı hatta hatta kazamam. Ya gitti. Çok uzaklaşmayayım yoksa yine kaybolacağım. Hızlı olacakmışlar da. Hmm, orası karanlık, hiç gitmeyeyim. Olur. Oh, hayır. Hayır. Ya. Niye bilmiyorum ama cam gidiyor. Ya. Bir için nasıl geldiysek öyle gittik ya. Bu ne? Abi bu çocuk tarım arazisi bile mi yapmış? Vay canına, iyi şeyler de yapmış. Kötü demeyeyim. Ben de Tamam. Allah. Bu ne? Neyse. Bu burada çakmak taşımız olsa burada kalmış. Oha. Bizim söndürdü. Şunu da kazıyım hadi. Ya. Tamam. Burada kanlı videolarda gelecek. Hani yalan zannetmeyin, hani geçeceğiz bir ara, fakat şu anda zamanımız kanlı hiç uyuşmuyor. Melih diye bir arkadaşım var. O da e, Java Edition almış. Ben de bir gün alıp Java Edition'ın üstünden, mod üstünden çekebileceğim. Hani mod üstünden başlayacağız. Kendimin yaptığı modlara açacağım size. Hani eğer Java Edition alırsam mod mod paketi yapacağım. Fakat eğer alamazsam, ki söz vermiyorum, olmayacak. Şu anda ben paralısını oynuyorum zaten. Sıkıntı yok yani. Bence bu dünyada hayatta kalmak çok eğlenceli ya. Bakın hem oyunda birçok kişi de var. Sasta. Karakterime bakın. Bu ne? Neyse artık. İyi de çevrim dışı olarak. He, oyunda değil o. Şu anda bu oyunda mesela, o yüzden. Allah. Givewood'muş. Bunlar nerede ki ya? Neyse. Ben hemen nereye yazsam? Yürü. Yürü yürü. Tam olarak yürü. Heh, alındı mı peki? Çok güzel. Artık burada yaşayacağım yani. Bu bir kesin. Burada artık bilgisayardan Minecraft oynayacağım. Ben de bu değil, Edition sürümünde oynayacağım. Yalnız ben de bir şurayı da bir kapıyı bir bir burayı kapayalım.
Artık su da gitti değil mi? Oh çok şükür. Burası da kendime ayırdığım özel bir alanım. Bir bir yerim olacak işte. Oha çok iyi bir yer yaptık ya. Allah. Kendi evimin kendi tında garip bir yere gittim. Buradan çıkmak istiyorum aslında. Çıkmak güzel olabilir. Fakat benim şu anda o düşünsenize. Bir dakika. Hmm, burası aynı yazıyor. Çok iyi. E çok iyi. Tamam. Bende sandık yok. Öyle bir sıkıntımız var. Ha varmış. Oha elime bir anda geldi. Ne olduğunu anlayamam. Neyse şimdi burada bir yerden çıkışın olması gerekiyor. Şimdi biz girişi düşündük fakat çıkışı düşünmedik. Sorun büyük. Abi de benim elimde blok da yok abi. Aga. Bu ne? Neyse o zaman videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Çok iyi oluyor ya. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Diyorum fakat kapayım, bay bay.